Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü hareketimiz bench press. Çoğu kişinin bu harekete karşı bir ön yargısı var. Yok işte kadınlar yapabilir mi? Yok yeni başlayanlar yapabilir mi vesaire. Bench press temel bir harekettir. Yeni başlayanlar, kadın veya erkek fark etmez. Herkes bu temel hareketi yapabilir. Peki nasıl yapacaksınız? Haydi birlikte yapalım. Bar göz hizamda. Şöyle dik bir şekilde indiriyorum. Bilek ve dirseğim dik inecek şekilde barı kavruyorum. Tuttum. Bilek bükülmeyecek. Arkadaşlar şu yanlış içte. Bugünlük de bu hareketimiz bu kadardı. Peki siz bench press yapıyor musunuz? Doğru yaptığınızı düşünüyor musunuz? Yorumlarda belirtin. Bir sonraki harekette görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.